e, hangi sektörlerin ayakta kalacağını düşünüyor?
Evet.
Şu mevcut konjonktür için soruyorum bunu. Aslında anlattınız ama hepsini detaylı olarak yine de böyle ben toparlayayım.
E, ne? Evet. Evet, evet, hepsini anlattım aslında. Mevcut konjonktürde e, herhalde gıda tarafı iyi kalmaya devam edecek. Yani orada irili ufaklı, perakende tarafı, gerçi Migros'un hani beklenenin bir tık altında, her ne kadar faaliyet karı ve hasılat olarak konuşmasak bile net kârda bir miktar e, hayal kırıklığı olsa bile perakende tarafında çok büyük bir bozulma olacak gibi gözükmüyor. Yani yavaşlama göreceğiz, e, belli. E, ama çok büyük bir değişiklik olacak gibi gözükmüyor. Defansif kalmaya devam edecekler. E, orada işte e, içecek tarafında tabii belli düzeltmeler geldi. O düzeltmeler fiyat aşırı yukarı gitmişti o tarafta. Çünkü neden? Herkes defansif sektör yatırımı yaptı. Buralar çok hızlı yukarı gitti. Yani bu bir gerçek. Yani işte e, isim isim söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama Anadolu Efes çok hızlı yukarı gitti. Kola hızlı gitti. İşte Migroslar gitti. Şurada burada. Ama günün sonunda baktığımızda kimler hasılat çok kaybetmiyor? Kimlerin işleri hala öyle ya da böyle tıkırında dersek gıda tarafı. Ee, burada kaçınılmaz olarak bu resimde devam etme var. Ee, perakende tarafı. Hani sektör sektör baktığımızda sigorta tarafında dediğim gibi o tempo yavaşlasa da hala bilançoların çok kötü gelmeyeceğini tahmin ediyoruz. E, çünkü sadece sigorta rakamlarındaki artış değil, şey olarak bakmak lazım. E, ceplerindeki parayı da iyi kullanabilen insanlar, hepsinin kaliteli hazinecileri var, iyi işler yapıyorlar. Şahsen de tanıyoruz. E, çok da iyi işlere imza atabiliyorlar. E, çünkü büyük bir para yönetiyorlar orada aynı zamanda. E, aynı zamanda bence yine hala telekom tarafı ama e, son iki gündür o tarafa gelen satış e, biraz da kafayı şey yapıyor, karıştırıyor. Neden karıştırıyor? Netice itibariyle varlık fonunda <laughs> olan şirketler bunlar. E, orada belki de farklı bir haber akışı olacak gibi gözüküyor. E, o yüzden hani ilk iki üçü saydım. E, aşırı düzeltmelerde belki tekrardan bir telekom düşünebilir gibi diyorum. Yani telekom sektörü düşünebilir diye düşünüyorum. E, şu anda aklıma ilk gelenler bunlar. E, ama şeye de bakmak lazım. Yani biz onu ne yapıyoruz? Hani işte şeyde e, Enka mesela gerçekten iyi bir bilanço açıkladı. E, zaten bizim de fonlarda taşıdığımız bir şeydi. İyi kalmaya devam edecek mi? Edecek. Çünkü nakiti var. E, hala belli ihaleler alıyor. Bunlara bakmakta büyük fayda var. Yani her sektör kötü demektense belli sektörlerde, birazcık daha yataya bağlamış sektörlerde birazcık da şeye odaklanmak lazım. Yani hani e, hangisinin bilançosu iyi gidere odaklanmak lazım. E, bu açıdan baktığımızda hani böyle e, sektör sektör bu sektörler iyi ama şu sektör kötü derken de o sektör içerisinde zaten bilançosu geldiği için söyleyebiliyorum. Hani şey yapmak istemiyorum çünkü ben bir aracı kurum çalışanı değilim. O yüzden hisse hedefi vermem zaten doğru değil. Ama ismen baktığımızda bakıyoruz bilançosunu iyi açıklamış adam. Yani hani e, bu zaten az çok e, beklenen ve gördüğümüz bir gerçeklik. Böyle bakmakta büyük fayda var.
Peki.